Arkadaşlar merhaba. Bugün size kesin anında hıçkırık geçirme yöntemi göstereceğim. Yani bu yöntemle de geçmezse başka hiçbir türlü hıçkırığınız geçmez, öyle diyeyim yani. Bu yöntem anında ve kesin olarak geçirtiyor direkt. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle bir bardak su alıyoruz. Şöyle normal bir bardak su. Ağzına kadar ya da birazcık dolu olması önemli değil. Bakın arkadaşlar, ondan sonra şu üst dudağınız var ya, bakın şu üst dudağınız. Bu dudağınızı şu bardağın üst kısmına içeri doğru getiriyorsunuz. Ondan sonra şöyle ucu büzüştürüyorsunuz dudaklarınızı böyle böyle. Bakın böyle. Sonra içeride böyle yaptıktan sonra eğiyorsunuz bardağı yavaşça. Şöyle duruyorsunuz yani. Öyle dururken birkaç yudum aldıktan sonra anında geçiyor arkadaşlar. Ben de bir iki yudum aldıktan sonra geçebilir ama bazen hıçkırabiliyorsunuz su içerken. Su içerken de hıçkırabiliyorsunuz. O zaman bir böyle 4-5 yudum maksimum alırsanız geçer. Arkadaşlar bu yöntem kesin geçirir. Hıçkırık tuttuğunda mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.